Ve biz denize gidiyoruz.
Bekle bizi Kerpe.
Yandı içti aşk.
Üsküdar'dan tekneye binip çıkalım dediğimiz gezi bizi Kerpe'ye kadar getirdi. Herkese günaydın. Kendimize özel bir servis tuttuk. Plaj bize ait. Ortam çok güzel. Su çok temiz. Kızlar, günümüz nasıldı bugün? Harika. Bu sağlıkçıların enerjisine hayranım. 24'ten çıktılar. Hiç 24 gibi, hiç 24 gibi olanlar var mı?
O değil ben. Ben 24'ten çıktım.
Bakın bakın.
Ya. Olsun, ben de nöbetçiyim.
Hepsi ve hazırlıklarımız hepsi tamam. Ve biz denize gidiyoruz.
Bekle bizi Kerpe.
Asıl hazine burada. <laughs> Çöp zannetmeyin, bunun içi yiyecek dolu. <laughs> Hoş geldiniz Cahide Hanım.
Merhaba, hoş bulduk. Ay yine daralıyorum.
Hoş geldiniz. <laughs> Var mısın?
Dur geçeceğim yerime de
Yandı içti aşkı kanmadı. Yandı yandı içim yandı içti aşkı kanmadı.
Herkese günaydın. İstanbul yağmur, çamur, Türkiye'yi sel götürüyor. Biz nöbetlerden çıktık. Sağlıkçılar olarak hastanenin içindeydik. 24 saat çalışan arkadaşlar vardı. Yine de dedik ki bir hava alalım. Temiz hava alalım. Niyetlendik. Kendimize özel bir servis tuttuk. Covid'den <laughs> uzak. İçinde başka hiç kimsenin olmadığı 7-8 kişi çok rahat bir şekilde buraya kadar geldik. Biraz risk aldık. Hayatta hep risk almak gerekir. Herkes bize hastanede dediler ki bu yağmurda çamurda siz nereye gidiyorsunuz? Şu anda sonuç ortada. Plaj bize ait. Su harika. Evet, hafif bulutlu hava var. Ama kendimizi bir an önce sulara atmak istiyoruz. Hayatta risk aldığınız müddetçe ödülünü de alabileceğinizi sakın unutmayın. Biraz da ortamdan bahsetmek istiyorum size. Burası kadınlar plajı. Sadece kadınlar girebiliyor. Tercih meselesi, rahat etmek isteyen, kıyafetlerini istediği gibi giyinmek isteyen kişiler gelebiliyor. Ortamı çok beğendik. İleride şezlonglar da var. O kısmı şu anda çekmek istemiyorum. Buraya rahat etmek için gelen bayanları <laughs> görüntünün içine almayayım. Onların özel hayatına girmiş olmayalım. Haklarını ihlal etmiş olmayalım. Ama yukarıda çok güzel kamelyalar yapmışlar. Piknik alanları var. İstanbul'a çok yakın bir yer aslında, uzak gibi gözüküyor. Hani herkes neden bu kadar yol tercih ettiniz diyor ama ortam çok güzel. Şile ve Ağva'da deniz çok fazla dalgalı olduğu için biraz tedirgin oluyoruz ve sürekli boğulma vakaları görülüyor. Onun için buraya gelmeyi tercih ettik. Burası biraz koy gibi. Şu karşıda görünen kayalar da çok güzel. Böyle korunaklı bir hal aldırtmış. Onun için dalgalar çok fazla vurmuyor. Rahatsız edici bir şekilde vurmuyor. Ve arka taraf böyle yeşillik halinde. Kamelyalar var. Her tarafta bu şekilde. Rahatça pikniğinizi yapabiliyorsunuz. Yiyeceklerinizi içeri sokabiliyorsunuz. Duşu, tuvaletleri. Bu arada Kadınlar Plajı'nda ben gerçekten belediyeye, Kocaeli'ne çok teşekkür etmek istiyorum. Güvenlik çok iyi çalışıyor. Normalde kameralarla çekim yasak. Benim şu anda çekim yaptığım kısım kadınların direkt girdikleri yer yok. Bakın hiç kimse yok zaten. Ben onun için bu kısmı çekiyorum. Çok dikkat ediyorlar. Güvenlik sürekli geziyor. Fotoğraf çekimleri, video çekimleri plajın içinde asıl yüzülen yerde yasak. Ortam çok güzel. Su çok temiz. Yosun yok. Tamamen kum. Sahil kumsal.
Yine bir nöbette, bir önceki hastanedeki nöbetimizde arkadaşlarla çok yorulduğumuzu ve birbirimize enerji vermek için biraz gezmemiz gerektiğini, birlikte keyifli vakit geçirmemiz gerektiğine karar verdik. Ama Covid'den de kendimizi korumak ve sakınmak adına daha sakin yerleri tercih etmek için önce Boğaz'da bir tekne turu mu yapalım dedik. Üsküdar'dan tekneye binip çıkalım dediğimiz gezi bizi Kerpe'ye kadar getirdi. Plan çok farklı bir doğrultuda ilerledi. Servis tuttuk kendi aramızda. Buraya geldik ve bugün hava yağışlıydı. Kötü gözüküyordu. Ama şansımıza güneş açtı ve biz çok keyifli bir şekilde eğlendik. Ama hava yağışlı diye gözüktüğü için plaj çok boştu. Sanki bize özel gibiydi. Bu da bize daha çok eğlendirdi. Yani yakınımızda hiç kimse olmadan çok gönül rahatlığıyla girebildik denize. Sizler de gelmek isterseniz İstanbul'dan Kerpe aslında çok uzak değil. Yaklaşık 2 saat sürüyor ve yol da çok keyifli. Yeşillikler içerisinde arada durarak da dinlenerek de gelebilirsiniz. Eğlenceli bir yolculuk yapabilirsiniz. Tabii bu eğlenceli yolculukta yanınızda kimlerin olduğu çok önemli. Keyif aldığınız dostlarınızla ya da ailenizle birlikte gelmeyi de sakın ihmal etmeyin. Hayattan tat alıp lezzet alabileceğimiz her zaman güzellikler bulmamız gerekiyor. Biz dün bütün gün hastanedeydik, hastalarımızla ilgilendik. Sabah da nöbetten çıktık, Kocaeli'ne Kerpe'ye geldik. Bütün gün yüzdük, eğlendik, enerji depoladık. Yine yarın dönüp hastanede sizlere hizmet edebilmek için. Sizler de hayatınızı her zaman yenileyecek güzellikler bulmaya çalışın. Kendinizi tazeleyebilecek, enerjinizi yükseltebilecek yenilikler düşünün. Bunun yanında tabii ki yanınızdaki dostlarınız da çok önemli. Ben çok güzel dostlarımla geldim. Hastaneden ekip arkadaşlarımla geldim. Onun için de enerjimiz çok yüksekti. Keyfimiz yerindeydi. Siz de hayatınızda hep güzel dostlar biriktirin. Hayatta en önemli şey aslında güzel dostlar biriktirmek. Bugünün çok güzel ve keyifli geçmesinin en önemli sebebi yanımda çok eğlendiğim, keyif aldığım dostlarımın olmasıydı. Hastanede 24 saat çalıştığımız ekip arkadaşlarımızla ne kadar yorgun da olsak geldik, bütün gün eğlendik, yüzdük. Hepimiz uyukladık. <laughs> Deniz kenarında bulduğumuz bir yerde uyukladık. Uykuyu alan tekrar denize girdi çıktı. Ama gülerek keyifli bir şekilde günümüzü geçirdik. Bunun en büyük sebebi de dediğim gibi eğlendiğiniz dostlarınızla güzel günler geçirmeniz. Siz de aynı şeyi yapın. Mutlaka yapın, tavsiye ediyorum. Çok güzel bir günün ardından arkadaşlarla toplanıp artık eve dönme vakti. Biz çok eğlendik. Hepinize tavsiye ederim. Kerpe'ye gelip Kerpe'nin plajlarına girebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Hem deniz çok güzeldi hem tesisler çok temizdi.
Gelin. Biraz önce bahsettiğim o güzel dostların hepsi bunlar. Afiyet Hastanesi ekibi. <laughs> Aramızdan ayrılanlar da geri geliyorlar. <laughs> Kızlar günümüz nasıldı bugün?
Harika.
Harika. Hepinize hoşça kalın.